Kanalın ilk ve şu anlık tek kitap incelemesine hoş geldiniz. Aslında konsepti planlarken, yani kanalın genel konseptini planlarken çok da kitap anlatmak gibi bir hedefim yoktu. Ama geçen günlerde okudum ve anlatmam gerekiyormuş gibi düşündüm. Bu yüzden isterseniz siz de çayınızı kahvenizi hazırlayın ve ben de anlatmaya başlayayım. Lisede 3. sınıftaydım. İlk defa felsefe dersi görüyordum. Evet, ben o eski zamanlardanım. O dönem neredeyse herkesin okulda okumuş olduğu bir kitaptı 1984. Bir de hayvan çiftliği vardı da şu an konumuz o değil. Distopya türünün en büyük ve en bilindik işlerinden birisi. Peki ne anlatıyor? Az önce dediğim gibi oldukça distopik bir evren. Tek parti rejimli bir diktatörlük hakim. Büyük birader denen adam başa geçmiş ve insanları tamamen kontrol altına almıştı. Hatta öyle ki evlere tele ekran denen kameralar yerleştirmiş, bu sayede de halkı 7/24 gözlemlemektedir. Bunu halkın kafasına sokmak içinse her yere kendi posterini astırıp altına "Büyük birader seni izliyor" yazdırmıştır. Bu büyük birader denen eleman halkı kontrol altında tutmayı o kadar takıntı haline getirmiştir ki insanların düşüncelerini bile kontrol altına almıştır. Düşünce suçu denen ağır bir suç var ve eğer ki hükümetin sana dayattıklarının aksine bir düşüncen varsa en ağır şekilde cezanı yiyorsun. Yani düşünce özgürlüğü sıfır. Bunun da ilerisine gidersek bu distopyada yeni söylem denen bir dil kullanılmakta. Bu dilde hükümetin istemediği kelimeler tedavülden kaldırılmış ve o kaldırılan kelimeleri kullanmak da yasaktır. Ama düşünce suçuyla karıştırmayın, ikisi de ayrı suçlar ve cezaları apayrı. Distopyadan bahsettikten sonra aslında kitap uyumsuz ana karakterimiz olan Winston ve başına gelenleri anlatmaktadır. Yasak olmasına rağmen aşık olması, evet aşk meşk işleri de yok, hükümet tarafından çeşitli tuzaklara düşürülmesini ve en sonunda da işkencelere maruz kalarak hükümetin baskıcı düşüncelerinin Winston'a nasıl empoze edildiği anlatılmaktadır. Ama ben Winston'ın dışında kalacağım. Mesela halkın geri kalanı neden bu rejime, bu adama bu kadar okey durumdalar? Halk kitabın başından sonuna kadar hükümete tutkuyla bağlılar. Çünkü hükümet aşırı iyi manipüle ediyor. Aslında hikayemizde bir muhalefet de var. Goldstein. Ama sonuçta medyada halk da büyük biraderin elinde olduğu için Goldstein'e tamamen nefret aşılayabiliyor. Nefret haftası denen bir etkinlik var. İnsanlar ayin yapar gibi toplanıp düşmanlarına yani muhalefete sövmektedir. Hatta haftalıkla yetinmeyip 2 dakikalık nefret adıyla da günde 2 dakikalarını muhalefete sövmeye ayırıyorlar. Halk ağır koyun olunca orada yaşayan muhalifler de ister istemez nefret trenine biniyorlar tabi. Nasıl? Dinlerken ya da okurken bile geriliyor insan, değil mi? Aslında bu tamamen yazar George Orwell'ın mükemmel bir şekilde o dünyayı bize aktarabilmesinden kaynaklı. Bunun en önemli sebebi de bu distopyanın yaşanabilir olması. Mesela şu an biz... <coughs> Neyse. Ne diyordum? Yani düşünsenize, ifade özgürlüğü tamamen yok edilmiş, hatta ifade edebileceğin kelimeler yasaklanmış, muhalefet tehdit olarak görüldüğünden yok edilmeye çalışılıyor ve halk propagandalara kurban giderek tamamen koyunlaşıyor. Maalesef ki her seride Silas ya da Marcus gibi, evet aklıma ilk bu ikisi geldi, direnişçi karakterler olmuyor. Bu kitabın bu kadar geren yanı da bence bu. Kitapta herhangi bir direnişin olmaması, hatta olamaması. Bu kitabı lisede okuduğum zamanda da bu videoya sebep olarak geçen gün okuduğumda da aynı şeyleri düşündüm. 1984 maalesef ki dünyamızda gerçekleşebilecek bir distopya senaryosu. Ama neyse ki henüz öyle bir şey yaşanmadı. Çünkü her zaman bunu engellemek için direniş adı altında gruplar var oldu. Biz de zaten hep bu tür içerikleri izlemedik mi? Hemen örneklendirelim.
Star Wars'ta İmparatorluğa karşı asiler, Eggman ve Infinite'a karşı Sonic ve direniş ekibi, Superman diktatörlüğüne karşı Batman ve onun kurduğu ekip veya geçen videoda anlattığım Viltrumlara karşı Mark da aslında bir direniş örneğidir. Hatta daha da basit inelim, çoğu uzaylı filminde insanlar uzaylılara karşı direnmiş ve kazanmıştır. Gerçek tarihimizde de çok büyük örnekler mevcuttur. Yani 1984 bizi rahatsız ediyor, içimizi karartıyor çünkü orada sonu gelmeyen bir diktatörlük görüyoruz. Ama diğer saydığım içerikler içimize su serpiyor çünkü bir direniş öznesi veya kümesi oluyor ve her diktatörün sonunu aynı olduğunu bize hatırlatıyor. Lafı uzatmak istemem, bu sohbet tadında videosu değil sonuçta. Ama arka planda onu da hazırlıyorum. Sadece bu kitabı geçen gün okudum ve burada paylaşmam gerektiğini hissettim. Dinlediğiniz için teşekkürler efendim. Daha aydınlık günlerde görüşmek dileğiyle. Seviliyorsunuz.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur.